Traptor avına gidiyoruz. Gel gel. Bir tane çok devasa bir büyük traptor yuvası vardı. Geçen seneden bunu işaretlemiştim. Bakalım bu duruyor mu hala işaret. Harika değil mi burası?
Hmm.
Şimdi açıklayayım. Aha. Ne yapmışlar lan buraya? Çatal bıçak. Hepsi çatal bıçak takımını unutmuşlar yani.
Piknik yapmışlar.
Tam traptor yeri burası.
Atıkları da duruyor.
Tümsek. Durmuyor. Tamam, bu şurada, şuralarda böyle. Gördüğüm en büyük traptorudur bu. Ama yenilerini de görebiliriz. Dikkatli gidelim. Şuralarda bir yerde de benim işaretleri atmışlar. Evet. Aynen. Tamam işte bak. Acayip büyüktür bu. Baksana ya. Aa. Hala çok diri. Hala içinde bunun. İki senedir ben bunu takip ediyorum. Her geldiğimde de uğruyorum. Dur bakalım. Isıttırabilirsek çıkarırız bunu. Normalde çok ısırırlar. Şunun büyüklüğüne baksana. Bir öbürküleri düşün, bir bunu düşün. Ama bunda viraj var. Yani biz şu anda örümceğe dokunamıyoruz bence. Hadi ısır.
Yıllar içerisinde çalışmıştır. <clears throat> Başka yerler açmıştır.
Aa, geliyor, gel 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 gel.
Geldi mi? Aa,
Gel bu taraftan gel, bırakabilir. Acayip kaptı ha.
göremem ki, öyle elim var. En fazla bu kadar giriyor.
Bak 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 bak. Vay. Vay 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 vay.
Ay ay.
Nasıl ısırmış görüyor musun?
Bir dakika.
Acayip ısırır ya bu. Şunun güzelliğine bak. Harika bir şeysin lan sen. Vay anasını. İnsanı da ısırıyor bu.
Ne?
Tarantula, tarantula türü bu.
Anam, anam. Soğuktan herhalde biraz ağır kaldılar mı ne?
Vay vay vay. Böyle bu ağır. Şunun büyüklüğüne bak. Ne güzel yuva yapmışsın sen ya.
Bak hemen ısırıyor, görüyor musun? Beni de böyle ısırdı işte. Bir tür tarantula bu. Harika bir şeysin sen. Harika bir şeysin. Evet. Keliselere falan bak. Saplıyor resmen bezi. Çok güzel. Elime alayım çat diye ısırır. Hatırlıyorsun değil mi? Yılbaşında ısırdı beni.
Hmm.
Geçen sene. iki bin yirmi ikiye bunun ısırığına girmiştim. Ay canım benim ya. Altında bak. Bunlar ne acaba? Titreşim falan mı algılıyor bunlarla? Şöyle yaklaştırayım daha makrodan çek. İşte bugün bunu bunu görmeye geldim ben Buca'dan. <laughs> yüz kilometre yol yaptık bunun için. Trapdoor tuz, tuzak kapılı örümcek diye geçiyor. Aslında bir tarantula türü. Bizim ülkemizde bolca mevcut. Bak yuvanın büyüklüğüne bak. Bugün çektiklerimizden ne kadar büyük. Hadi kızım git bakalım. Git. Git hadi. Hadi. Hadi git. Nereye gidiyorsun?
Girmeyecek mi?
Fırladı.
Ay canım.
Gir kızım gir. Gir hadi. Tamam.
Sen sopayla şey yapsan tekrar.
Hala birisi ısırıyor. Bırakmıyor ki.
Sopayla içine girdirsen.
Bak, kızdı ısırıyor. Ne biçim ısırıyor bak. Bırak. Kendisi bıraksın. Dur sallamayalım. Titreşimi gördükçe şey yapıyor. Sinirleniyor. Sinirlendikçe de daha çok ısırıyor. Şu kapağı tutsana şöyle. Ya da önüne bir şey koy onu. Heh. Bırak.
Koparsa ya.
Kopmaz, kopar mı?
Hmm.
Baksana ya, bırakmıyor.
Sopa nerede? Ben o sopayı alayım bir sen şey yapar. Tutayım.
Hı?
Sopanın ucunu tuttum ben.
Kendi bırakması lazım, bırakmıyor. Şimdi bıkacak, bırakacak onu.
Hadi.
Öyle sıkı ısırıyor ki.
Hı hı.
Kız hadi bırak. Bırak güzelim, bırak bırak.
Ay.
Al bakayım şeyi sen, kamerayı.
Ah.
Ama şimdi göremiyorum. Ben nasıl tuttuğumu bilmiyorum.
Sen bırak bana. Sen kameraya yoğunlaş. Bırak.
Hadi canım hadi. Pamuğu çeksen aslında ya da o ip gibi bir şey neyse. Hadi.
Çekemiyorum ki işte, saplamıştı işte. Kiliserleri sap.
Pamukla gitsin o zaman.
Pamuk kopsa onunla
Sopayı şey yapsan. Çalı şey neyse.
kiliserlerine zarar vereceğim diye korkuyorum. Kendi bıraksa
Hayır hayır, sopanın ucun tarafından kopar gitsin o.
kıracağız kiliseri. Bırak. Bırak gir.
Girdi mi? Sanki giriyor. Kapat kapağını. Bence kapat kapağını, gidecek o.
Hı?
Kapağını kapat.
Bırakmıyor ya. Bırak kızım bırak. Ha. Tamam.
İyi kapat kapağını.
Gir içeri. Tamam girer buradan.
Her uzatılan şeye de saldırma.
Yuvasını savunuyor ya. Bak bunu da ısırmış ya. Küçücük bir şey bunu da ısırmış. Ondan gitmiyor içeri bu. Hala savunmada. Gir içeri. Gir. Hadi kızım. Biz kapatalım ha.
Kapat.
Tamam. <laughs> Harika ya.
Taşları, taşlarını ağaçlar
Taşımızı koyalım şöyle. Ama çok ka- kapatmayalım. Böcek falan da girsin.
Ay, bak.
Avlanacak çünkü işte. Benim devim bu. En sonunda devimizi gördük. Ama yakalama tekniğini de gösterdik. Keşke. Bunu <laughs> bilmiyorum, yayınlar mıyım artık. Tamam. Harika. Nasıl kameraman? <laughs> Al. En sonunda trapdorumu. Bunu, bunu ben iki senedir takip ediyorum. Bunu gördüm. Bakın büyüklüğünü nasıl göstereyim, bozuk para yok ki. Şöyle baş parmağımdan bakın bak. Baş parmağımdan büyüklüğüne bakın. Yuvanın kapağının büyüklüğünü görüyor musunuz? Tam bir dev bu. Hala burada.
Bir bakayım, bir indir bakayım.
Bak.
elli kuruş kadar var işte ya.
Evet, elli kuruş kadar var. Süper. Hadi bakalım. Gel.
Gitmiş mi? Geçerken son bir defa daha bu ne? Bakalım belki gitmiştir. Evet, tamam. Tamam, çok iyi. Yuvasına girmiş. Girmez diye endişe ettim. Geçerken baktık girmiş yuvasına. Harika. Çok mu belli oldu? Şöyle açalım biraz. <laughs> Zaten yerini biliyoruz ya.
Aynen aynen.
Buluruz.
Çek kaldır onları.
Ve buradan ezilmiyor bak bu. İnsanlar buradan geçiyor. Biraz şey kalıyor. Güzel. Hadi bakalım güzellik. Bay bay.